Oo, şu rahatlığa bak.
Ay bu ne be, geç.
El salla Ece. Danla el salla.
Şöyle bir şey. Evet.
Aa, benim sahnem bitti. <laughs> Oyuncular böyle der. Arda utanıyorum ben, dansçı oldum.
Ne?
Yes, bakışlar. Yes. Harika, azıcık gülümsedi. Woo! Yes. Fırlama bakış.
So find a way to. So find a way to.
Hello, yepyeni bir vlog. Hoş geldiniz. Ben çok hoş gelmiyorum şu an ama birazdan geleceğim çünkü çok yeni uyandım. Upuzun bir gün ve upuzun bir çekim Can'ı ve beni bekliyor bugün. Üç farklı reklam filmi çekeceğiz Trendyol için. Daha doğrusu bütün ekibi bekliyor. Şimdi Arda'yı bekliyorum. Saat sabah dokuz falan. Sabah Can beni aradı ama o kadar uyuyordum ki yani hani ne konuştuğumu bile hatırlamıyorum. Neyse, uzun bir gün olacak. Ve göz altlarım çok şiş. Onları şimdi biraz buz tutayım. Test yapılacak bu arada. Şeye başlamadan onunla çekeceğim. Test yapılacak. Pozitif çıkarsa bayağı üzülürüm. Yani o kadar aylarca olmayıp, aylarca kendimi koruyup şu an pozitif çıkarsam ve çekim iptal olursa aşırı üzülürüm arkadaşlar. Bu indirir mi acaba? Bunu buzlukta saklıyorum. Bence indirebilir biraz yüzümü. Ben biraz bunu yapayım. O sırada Arda gelir. Sonra birlikte çekime geçeriz. Bekleyin o zaman, Arda gelince geliyorum. Tak. Geldik, testimiz yapılıyor. Çok korkuyorum. Babaanneme yaparlardı hep.
Bu kadar.
Bir şey yok yani.
Kaç dakikada çıkıyor hemen?
on dakikada çıkıyor.
Danla sende iki çizgi çıkacak gibi.
Ağzını topla. Tek işte. Bence korona olsam hemen çıkardı tık diye.
on dakika içinde çıkıyor bazılarında.
Ne? <laughs> Daha niye çıkıyorsun hala saatlerde? Negatif işte.
iki dakikamız var ama şu anda negatif gözüküyor.
Kayıtlara geçsin. Sen bütün gün testi çekeceksin herhalde.
E, kayıtlara geçsin dedin.
Biraz geçecek falan diyor.
Danla dansa hazırlandı mı sen?
Abi hayır ya, dans hocası gelecekmiş.
Evet. Bir dakikamız var ama negatif gözüküyor.
Televizyonda da beraberdi ya. Onları senaryoda beraber gördüm ben. Bir de Burcu tekti.
Yine kaçtım be.
Bir, de, bir dakika daha var ama.
<laughs> Fuat, zorlama, negatifim.
Bir dakikayla koronayı kaçırdın.
Çok gerginim, nasıl dans edeceğim?
Edersin ya.
Ederim de.
<laughs> Edersin ya, gider o gerginlik.
<laughs>
Kolay gelsin. Biraz hareketlendim orada.
Evet ya.
Kolay
Sonra zaten bir daha bakalım. Saç zamanı. Bu arada madem Trendyol'a reklam filmi çekiyoruz, haberimi de vereyim. dokuz on iki Kasım büyük indirim başlıyor. Ben de size kod aldım. Süper yirmi kodu ekrana yazabilir misin? Yazdım.
Yazdık.
Süper yirmi kodunu kullanabilirsiniz. Trendyolmilla, Trendyol Man ne ister? Yani sadece ikisini <laughs> var da o kadar iddialı değilim. yüz T L ve üzeri geçerli. Kullanmayı, kullandırtmayı unutmayın.
Ama maalesef böyle olmuyor.
Kod isteyenlere duyurulur. Şimdi biraz daha güzel yaşayayım. Daha ne kadar güzel yaşayabilirim ki? Oyunculuğumu sergilemek.
Bayağı bomboş bir yatırım oldu
Ben anlamadım nasıl bir şey çektiğimizi hiç. Hiç anlamadım yani. Sen anladın mı?
Yok. Ya bir yerden sonra bıra- izlemeyi de bırak.
Yani montajda herhalde anlaşılacak.
Açık söyleyeyim.
Ne bileyim.
Ama çok güzel fotoğraflar çektim.
Gerçekten.
Evet.
Valla.
Göstereceğim şimdi.
Anı. Tamam. Oraya. Şimdi bir şeyler atıştıracağız. Üst değiştireceğiz. Gideceğiz.
Afiyet olsun.
Dansı çok merak ediyorum. Yok.
Do you remember?
Yeterince sıcak değilmiş gibi. Bir de bu ceketi giydim. Süper süper. Öyle yapacağız.
Danla, dans figürlerin nasıl? Bir ufak göster.
Böyle bak. Böyle böyle mi? Böyle böyle. Böyle böyle bir şeyler bilmiyorum.
If you play, play the way, well I forgive you once again. I'm losing patience, and I know for sure that we've been right here before. I see the dangers, baby, I'm not crying over you.
Dur ben de giyeyim.
Giy. Bakayım ikimize de. Can bize bak. Bu benim, bu senin.
Hayır. Ay Danla. Ah şakacı.
Oo, şu rahatlığa bak.
Ay bu ne be, geç.
Geçemezsin Danla. Trendyol süper indirim günleri yaklaştı. Sen filtreler arasında keyif yapıyorsun. Olacak iş mi bu?
Sen kendine bak. İstediğim ürünleri sepetime ekledim bile.
Reklamda bile bir tartışmamız var.
Telefonuma girmişken bakabilirsin.
E bakayım madem.
<laughs> Bak madem. Bunu yaparız ya. Provasız yapalım direkt.
Yaparız bunu.
Konuşuyormuş gibi yaparız. Doğaçlama.
Ben ben yirmi kere bakacağım ama buraya. Oo, şu rahatlığa bak. Ama
Ay bu ne be, geç. <laughs> Bana yine diyecekler ki agresifsin.
geç. Geçemezsin Danla. Trendyol süper indirim günleri yaklaştı. Sen filtreler arasında keyif yapıyorsun. Olacak iş mi bu?
Sen kendine bak. İstediğim ürünleri sepetime ekledim bile. Telefonuma girmişken bakabilirsin.
E bakayım madem.
Madem. <laughs> Hazırım. Sen kendine bak.
Dur hemen replik yapayım. Oo, şu rahatlığa bak. Geçemezsin. Geçemezsin Danla. Trendyol süper indirim süper Trendyol süper indirim günleri yaklaştı. Sen filtreler arasında keyif yapıyorsun. Olacak iş mi bu?
I see the dangers, baby, I'm not
Oo, şu rahatlığa bak.
Ay bir dakika.
Oo.
Tamam, üçüncüsünde.
Sen bana dokun.
Tamam, ben söyleyeceğim.
Ben orayı kestiremiyorum.
Tamam.
Oo, şu rahatlığa bak.
Ay bu ne be? Geç.
Unuttum, özür dilerim.
Oo, şu rahatlığa bak.
Ay bu ne be, geç.
Geçemezsin Danla. Trendyol süper indirim. İşte hızlı söyleyince süper oluyor. Oo, şu rahatlığa bak.
Ay bu ne be, geç.
Geçemezsin Danla. Trendyol süper indirim günleri yaklaştı. Sen hala filtredesin. Olacak iş mi bu?
Sen kendine bak. İstediğim her şeyi favorilerime ekledim bile. Hazır telefonumdayken bakabilirsin canım.
Tamam canım.
Müthiş. İşte bu. Güzel.
Oo, şu rahatlığa bak.
Bir önceki tek.
El salla Ece. Danla el salla.
Şöyle bir şey. Evet. Tamam, folyo alıyorum abi ya da bantlıyorum. Folyo ya da bant alabilir miyim arkadaşlar siyah?
Ece bak hep tek çalışıyorum.
Kamera bandım abi.
Evet evet.
Geldi.
Ece dur sana da yapayım. Oo, şu rahatlığa bak.
Ha orada var, hemen bak orada bir var. Öyle bir parça istiyorum.
If you play, played away, well, I forgive you once again. I'm losing patience, and I know for sure that we've been right here before.
Televizyonda daha da güzel yansıyor. Bak gerçekten. Ben biliyorum kısmen televizyon. Televizyon biliyorum.
Cause baby, I'm
Evet, tamamız, geçebiliriz.
Evet, çok güzel.
Bizim...
Take altı.
üç, iki, bir, oyun.
Danla, ooo şu rahatlığa bak.
Ay bu ne be, geç. Azar yedim.
Ne azarı?
Bize böyle yaptı. Çocuklar yaptı.
Gördüm onu.
Neyse, ilk yönetmen azarımı da yemiş oldum böylelikle. Gördün değil mi o anı?
Gördüm.
Hak ettin mi sence <laughs> bunu? Gerçekten bunu hak ettin mi? Ha?
Aslında soruyordum, bir şey yoktu. Bu nasıl olacak diye.
Sormuyordum. O görüntüyü beğenmediğimi söylüyordum. Beğenmedim ya, Allah Allah. Sanki adamı seni beğenmedim dedik. <laughs> Kendim beğenmedim. Kendime hakaret ediyorum yani. Neyse. Bu look beni olduğumdan ince ve uzun <laughs> gösterdi. Bu ne ya? Neyse. Madem videonun ortalarına geldik, çekimin de ortalarına geldik sayılır. Bir hatırlatma yapayım. Aldığım kodu süper yirmi. Trendyolmilla ve Trendyol Man alışverişlerinizde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. yüz T L üzeri geçerli. Bu arada dokuz on iki Kasım'da da süper bir indirim başlıyor. Haberiniz olsun, kaçırmayın. Bay bay. Bay bay dediğim buradayız yani, daha devam, daha dans edeceğiz. Bir tür kostüm değişikliği yapıp geldim. Aa, benim sahnem bitti. <laughs> Oyuncular böyle der. Benim sahnem bitti. Can'ın sahnesi çekiliyor ve yaklaşık bir saat sürecek o da. Saatlerimiz on sekiz on bir. Bitmiyor. Daha koskoca bir dans filmi mi denir? İşte o var. Sahnesi pardon. Koreografi. Bir de öncesinde ders alacakmışız. Hızlandırılmış ders. Koreografi yapana ne denir? Karo Koreografımız geldi.
Koreograf.
Ona çalışacağız. Ondan sonra galiba saçım makyajım değişecek. Saçtan değişikliğimizden kastımız bunları arkaya toplayacağız. Bu kadar. Bir de kirpik takacağız. Uyuyayım biraz o zaman ben. Arda izleme beni.
Arda.
Arda utanıyorum ben, dansçı oldum.
Ne? <laughs> Arda herkese söylüyor, ben dansçı oldum.
Hadi.
Ova! Son iki, <laughs> üç, dört, bir, iki, üç, bu kadar.
Bir, iki. Bu sonra böyle yapıyorsun lütfen.
Oba. Ben yavaş Arda.
Sen gider misin buradan? Gider misin buradan? Kafamın üstüne döneceğim ben daha.
Tamam daha dur.
Ben bunu biraz kıvırtarak yapmak istiyorum.
Heh, şimdi o bölüme geleceğiz.
Ha.
Şimdi ben bu koreografi sana öğretiyorum ya.
Ha.
Ben bu koreografiyi niye sana detaylı öğretmiyorum? Çünkü benim gibi yapmanı istemiyorum. Ben bu koreografiyi Danla gibi yapmanı istediğim için ben sana sadece kalıplarını göstereceğim ve içine Danla sosu koyacağız, tamam mı?
Tamam, tamam.
O yüzden hiç takılma. Zaten benim gibi dans etmeni istemiyorum. Çok kötü dans ediyorum. Yani, yani, dört, bir, oba, hey.
Hop.
Sen de hop de.
Hadi gel.
Son, iki, son, iki, üç.
Hızına, hızına bakacağım bir yapsana.
Son, iki, üç, dört, bir, iki.
Oha sen de ne yaptın ya?
Sen kendine gelsene ya.
Ama öyle değil mi?
Ama size reklamda kısa mı gö- az mı gösterin dediler Danla'ya?
Kim söyledi?
Hayır.
O yüzden mi hızlı hızlı yapıyorum ben? Ben böyle yapmak istiyorum. Hadi bakalım.
Hoba, hoba, ben asla hayır demem.
Bu çok hızlı ya.
Az hızlı değil ya, şey, Sertan hızlı yapıyor.
Evet sen çok hızlısın Serkan ya.
Sen niye bu kadar hızlısın? Kendine gelsene bir dakika.
Hadi.
Yani son, iki, üç, dört.
Böyle, böyle, böyle. Çok, çok, çok hızlı bu.
Değil.
Bakacağım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi saniye bunların. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi.
beş, yedi saniye. sekiz saniye sizinki. Bir saniye fazla. Son, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Süper. Şimdi ben senden bir şey istiyorum. Yüzünü kapatıyorsun. Bu yüz kapatılamaz.
Doğru.
Şunu yapabilir miyiz?
Nasıl yapacağız?
Bu yüz kapatılamaz.
Kapatılamaz. Böyle bir, bir garip oluyorum baksana.
O yüzden sürekli yapalım ki otursun üzerine.
Hayır bir yamuğum yani bak.
Ağırlık merkezini biraz daha sola ver.
O ne demek? Ağırlık merkezim nere?
İşte şu anda yaptığın şey. Şu an.
Ay, bence benim başka yerde.
Ağırlık başka yerde. En son, iki, üç, go. Serkan.
Yoruldum.
Bence de biraz dinlenelim mi?
Hadi tekene, hayır teke bakacağız.
Biraz dinlenmen lazım.
Hayır hayır süperim.
Çok zor dedim sana bunu.
Hadi teki teki.
Bunu vermedim. Bunu vermedim. Geç bunlar. Senlik değil bunlar. Bunu verdim.
Bunu kim yapıyor?
Enis bunu, Enis yaptı bunu. Bunu vermedim.
Bu benlikmiş. Kime verdin onu?
Hangisi senlik? Şu mu?
Popo sallıyor.
Şu mu? Kim?
Evet kim mi? Kime ver?
Bunu kimseye verir miyim? Vermedim tabii ki de.
Kime verdin?
Sana verdim.
Doğru söyle.
Şunu mu?
Evet.
Açıklıyorum ama kızmayacaksın.
Söyle.
Danla'ya verdim.
Hayır.
Verdim, senin oldu.
Yapmam çok şey aşırı.
Verdim, senin oldu. Bir, iki, üç, dört.
Bir. Ne? İki. Üç.
Bu kadar.
Peki bacağıma bir şey yapıyor muyum?
Bu, bu.
Bir, iki, üç, dört.
Bir. Bu da olur ama şey yaparsan daha iyi.
Senin dediğin ne?
Şunu. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki.
Bir, iki.
Şu bakışlara hem bak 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 görüyor musun? Hemen yapıyorum.
Yes! Bu hareket benim.
Enerjik yap. Daha büyük, daha iyi. Bir, iki, üç. Ha, ha işte bunu isteyecek senden yönetmen. Yönetmen iki gündür, üç gündür şunu söylüyor. Eğlen, kendin ol diye yaptı.
Oh.
Son, iki, üç, dört. Hop, gül gül gül. Hopa. Yes, o bakışlar felç. Ha. Şu gülüşün var ya en sondaki, en son yaptığın. Amazing yani. Ben sadece yönetmen diyecek, abi lütfen sen Danla diye buradasın, Danla olacaksın. Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Can'a bir şey söylemiyoruz. Çalışmadık biz hiç. Sen orada yapıp bir kere de yapıp ben böyle yapıyorum. Oha.
Oha.
Yapıyorum ve sen şey yapıyorsun. Ben <laughs> abi bana böyle yani.
<laughs> O biliyor ki benim dans hünerlerimi. Sizi seviyorum, öpüyorum. Çok tatlısınız.
Ama bu şekilde kaçamazsın. Ceylan gibi sekemezsin.
Öpüyorum. Tuvalete gitmem gerek. Acil durum. Yorum yapar mısın biraz?
Ben mi?
Evet.
Çok güzel oldun.
Bu videoda daha sesini duymadılar. <laughs> Alışkın değiller. Vallahi kendime geldim.
Çok güzel oldun ama.
Star oldum işte, ben buyum.
Hep öyleydin.
<laughs> Ama biraz bir tık spordum yani.
Son, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir daha. Hazır. Son, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Atla! Ay,
Eyvah.
Öner sendeyiz.
Hazır. Son, iki, son, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bunlar.
Son iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bas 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 bas, harika.
Devam devam. Dur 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 dur.
Dört.
Çek. Evet, kestik.
Ya sizi yerim ya. Çok güzel. İki, üç, dört. Sağ sola. Bakışlar. Bakışlar. Yes. Üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, son, iki, üç, dört. Yes.
Ay yoruldum.
Nasıl eğleniyoruz ya?
Bir tane daha yapacağız hemen. Üç, iki, bir, müzik.
Son, iki, üç, enerji, gülümse. Woo! Harika. Telefonu çok hareket ettirmeden arka gidiyoruz. Kafayı sağa sola. Devam. Yes.
Üç, iki, bir, müzik.
Hazır. Son, iki, üç, dört. Woohoo! Yes, bakışlar. Yes. Harika. Azıcık gülümsedi. Woo! Yes. Fırlama bakışlar. Yes. Hey.
Çıktı ya.
Bu kız bir alkış hak etmedim ya. Bir high five falan.
Can, seni alalım hemen.
Can zaten hazır bekliyordu bizi. Son, iki, üç, dört. Bir, bir, iki, üç. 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 Woo! Hop. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Bitti. Vallahi bitti. Biz mi bittik? Reklamlar mı bitti? Ne oldu bilmiyorum. Dans konusunda kendimi geliştirmeye karar verdim ve Ömer'le birlikte haftaya dansa başlıyoruz. Arda teşvik etti. Haftada iki gün tenis yapsam, tenis oynasam, iki gün dans etsem o zaman pilatesi bırakabilirim. Satayım sana evde pilates aleti <laughs> var, koyarsın yeni evine. Ama Burcu'ya lazım. Hamile pilatesi.
Gelirsen evinde yapar.
O da doğru. Neyse. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Ben şu an kendi adıma konuşmam gerekirse hiç keyif almıyorum. dokuz on iki Kasım indirimlerini unutmayın. İndirimi unutmadığınız gibi kodunuzu da kullanmayı unutmayın. Sizin için aldım. Kodumuz süper yirmi. Trendyolmilla, Trendyol Man geçerli. Gidiyor musunuz? Tamam. Öpüyorum. Mutsuzum.
Hep sinirlendim ben, hep.
<laughs> Evet, Can çok sinirlendi.
Hep Bülent Ersoy oldum ben, hep.
Ellerine sağlık. Güzel.
Ah, canım benim.
<laughs> O zaman bye. Dur, ben bir şey unuttum.
<laughs>
Hepinizi öpüyorum. Haftaya ne var? Hep bu soruyu soruyorum. Hiçbirimiz de bilmiyoruz.
Şev, haftaya değil, bu videodan sonra Şevval'le videom var.
Son kez iyi akşamlar, görüşürüz.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Love you. Bye bye.
O zaman Şevval ve beni bekleyin.
Görüşürüz.
Bye bye. Yeter. <laughs> Yeter, vlog çekiyorum. Kapatıyorum. Gittim ben. Haftaya Şevval'le geleceğim.